Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla pizza oyunu oynayacağız. Dük- pizza dükkanı.
Merhaba.
Şöyle göstereyim babamı.
Merhaba.
Ve şöyle. Gün on dört, son günümüz kalmış. Ee, bir gün sonra bugünü bitirince yeni malzeme açılıyor.
Çok güzel.
Lan.
Ada bu oyunda çok başarılı olmaya başladı. Hatta oyunun sonunda size bir sürprizi var.
Wow. Ne sürprizi?
Yani bayılacaksınız. Ada sürpriz yapmayı sevmiyor.
Aynı.
Ama ben sizlerin de görmesini istiyorum.
Dur ya git abi ya.
Çünkü çok beğendim, çok başarılı.
İzlemeyeceğim. İzlemeyeceğim daha sonra. En fazla kaç dakika yapabiliriz? Tahıl yok, acı yok. Ne? Yani tahıllı şeyler karnımı ağrıtıyor. Her şeyden olsun ama kepekli hamur veya mısır olmasın. Tamam. İpucu ya, bu nasıl bir şey? Peynir, sucuk, sosis, mantar. Şey de çıkarmıştım, kağıt falan. Dur. Sen söyle kanka. Peynir.
Hı. Sucuk, sosis,
Tamam. Sucuk yavaş söyle.
sosis,
Sosis.
mantar,
Mantar, her şeyi istemiş.
zeytin,
Tamam, biz bunu karışık yapalım.
patlıcan
Zeytin.
ve sos.
Patlıcan. Sos. Sosu gerek yok zaten, sos.
Yani.
Pizzanın içinde kullanılan şey zaten. Tamam. Ne? Biliyoruz ki yapmayı. Şöyle. Hemen sosumuzu koyalım. Bu arada pizzacı oyunu yazarsanız çıkar. İyi pizza güzel pizza oyunun ismi, oyunun ismini koyanın da. Sucuk var mıydı? Sucuk.
Evet, sucuk, sucuk, socuk dedim. Evet, sosis diyeceğime socuk dedim.
Sucuk. Sucuk, sosis. E direkt karışık yapalım biz.
<laughs> Evet, bence de mantıklı. Mantar, zeytin,
Bak her şeyi istemiş ha.
patlıcan.
Bak bir tane kadın geldi oyunda. Ne dedi söyleyeyim mi?
Ne dedi?
Bir tek sos istiyorum, başka bir şey yok. Ee, bir de sucuk falan istiyorum dedi. Ee, ben de bir tek sosunu koydum. Peynir falan koymadım.
Hı hı.
Elin biraz sıkı galiba senin. Hiç peynir koymasaydın istiyorsa dedi.
Hmm.
Sen sos istemedin. Niye? yedi lira vermeyeceğim. Bunu yetmiş yapmaya çalışıyorum.
Niye diye sorar insan ya. Niye diye sorar insan.
Niye?
Kaplumbağa nine. E bir tane şey var çünkü.
<laughs> Çok karışık oldu.
Çok karışık. Öyle istedi çünkü.
Bakalım tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum.
Hadi bakalım paketledik götürelim bakalım.
Al bakalım küçük abi.
Evet. Evet dedi.
Ana. Bir anda kayboldu.
Hav hav oha köpek geldi.
Evet.
Başarının bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Tamam, mantarlı pizza.
Aa.
Bir mantarlı dedi. İki mantarlı deseydi iki tane. <laughs> Dur. Şimdi bunu ha, mantar zaten. Bir tek mantar zaten. Hep bize yardım ed- eden bir reklam çıkıyor o yüzden.
Ya gerçekten bir mantarlı istediyse.
Ne?
Ha ha.
Gerçekten bir mantarlı. Bir tane mantarlı pizza. Tamam, bu iki kare. Tövbe estağfurullah. Bu telefon bozuk, şunu çıkaralım bence artık.
Evet evet.
Aa şu do oldu mu? Bakalım. Çok güzel görünmüyor mu?
Hmm.
Bu arada açlık seviyesi var müşterinin. Ben onu gösterirken biraz daha açlığı şey oldu. Ben böyle böyle bakarak yapmaya da şey alışık değilim. Lan nerede? Ha? Ne dediğim pizza güzel misin? Evet, ben pizzayla konuşan ilk, ilk kadın. Nasıl mı böyle oldum? Mükemmel bir sucuklu pizza yap da an anlatayım.
Ah neler oluyor?
Bak kimse yok.
Ah.
Görüyor musun? Bu görünmez, ben görünmezim fa, fa, falan e, de, demişti bana e, geldiğinde.
Hı.
Bu bir daha gelmişti.
Evet.
Görünmez adam işte bu. Burada yeni müşteriler falan gelebiliyor.
Hmm. Çok ilginç.
Yeni müşteriler.
Görünmez.
Sucuklu pizza. Klasik. Benim sevdiğim ha. Bak pizza dediğim böyle olur kardeşim. Geçiyor. Bunun geçmesini göremezsiniz yani. O kadar yavaş ki. Hadi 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 hadi. Oluyor oluyor oluyor. Bak bu arada bunu üç kere geçirince yanıyor, tövbe estağfurullah. Bir tane deneyeyim. Bir tane deneyeyim mi? Müşterinin açlık seviyesi bitince ne oluyor onu çok merak ediyorum. Hadi al. Bu pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bir İşte hızlı okuman gerekiyor kardeş. Hepsi beğendi. Gün on dört. Kazanç. Toplam kar on T L. on D L dedim ya, T L.
Aa, on lira altmış kuruş kazancımız var.
Toplam kar on T L. Kazanç otuz altı. Toplam yirmi iki lira. Bu oyunun ben bak on artı otuz altı on yap yirmi iki mi yapar?
Hmm.
Yapmaz.
Hmm.
E burada toplam kazanç yirmi iki.
On.
Belki sonradan ekleyecek.
Hı hı.
Çünkü yirmi iki yapması mümkün değil. Tamam. Sonraki malzemeler soğanlı. Bak yetersiz fon. Görüyor musun? Soğan ekleyebileceğiz artık pizzaya.
Aa, çok iyi.
Ama paramız yetmiyor. yetmiş lira. Kilidi açmak için on beş oyun gününü bitirin. Tamam, sonraki gün o zaman. Peyniri ne konuşuyorsun? Allah ya. Ya boş boş konuşuyor. Mimino. Hangi dilsin? Nerelisin abla? Ya. Reklama tıkladık. Bu nasıl bir reklamdır ya? Böyle reklam ben görmedim. Yapmayacağım. Hayır. Yapmayacağım. Tamam yapalım. Ya ne oldu şimdi?
Hmm.
Ne oldu anlamadım. Reklamı oynamayacağım. Geçelim. Geçelim. Geç. Geç. Ha, sulayalım. Her gün şunu suluyoruz. Patlıcan çıkacak.
Hmm.
Bana bir peynirli pizza, bir de sucuklu, mantarlı, zeytinli.
Hepsi yani.
Tamam. Peynir. Bir peynirli, bir dakika dikkat et. Bir, bir peynirli pizza, bir de sucuklu pizza.
Hmm. Hmm.
Mantarlı, zeytinli ve sosis, anlamadım ben bunu. Peynirli pizza.
İki tane pizza istiyor.
Onu anladık zaten. Bana bir peynirli pizza, sucuklu mantar, peynir karışık.
Birisi peynirli, diğeri de karışık.
Tamam.
Hmm.
Tamam diyelim. Arıza kameraya tıklıyorum. Ya biliyoruz.
İki tane verebiliyor musun müşteriye?
Ne? Verebiliyoruz. Öyle bir şey var.
Vay.
İstersek beş tane verebiliyoruz.
Vay.
Peynirli istediği sadece mi peynirli oluyor yoksa sucuklu da mı oluyor?
Hayır, sadece peynirli oldu.
Tamam, bu olana kadar biz de ikinciyi çıkartalım.
Vay.
Ne istemişti ha?
Karışık.
Her bulduğu şeyi istedi.
Evet, sucuk, sosis.
Sucuk, sosis. Reklam mı yapıyoruz yoksa yemek mi? Belli olmayan bu soruyu çözebilirim. Abone ol. <laughs> Lan gel. Lan otur şuraya. Otur. Zeytin. Zeytin, tüm müşteriler zeytin istiyor. Tüm müşteriler zeytin ha. Bak hızlandırabiliyorum kendimi, tövbe estağfurullah. Bak. Şu şeyler düşünce çok rahatlıyorum. Tamam, o olana kadar biz de şu pizzayı keselim. Tamam, o olana kadar zaten. Dur bir dakika. Ben böyle bir ara ben böyle e, bir ara e, fırından e, sekiz kere geçirmeyi deneyeceğim. Bak deneyeceğim. Yemin ederim deneyeceğim. Gün, bu arada buradan gün gözüküyor. Al bakalım. Güzel, sağ ol. İlk defa bir e, böyle bir sözcük duyuyoruz.
Hmm.
Ne demek o abla? Başlangıçta bu büyük meyvenin bir sebze olduğunu düşünmüştüm. Bakkaymış ne? Ne? Tamam söyleyeceğim, bu patlıcan lezzetli bakkayla bir pizza lütfen. Patlıcanlı pizza kısacası oğlum. O kadar şey bak çıkarmıştım zaten. Bak. Şöyle koyuyoruz. Şöyle şöyle diyor. Herkes şöyle şöyle der. Şöyle. Aynen gördü. Dur bir tane. Bir tane pizzayı fırından yüz kere geçirirsek ne olur? Aa, başka pizza fırında. İki pizza koydum fırına.
Hmm. Vay.
Tamam, üç pizza koyalım fırına.
Adamın işi gerçekten.
Fırına üç pizza koyalım. Üç pizza sığabiliyormuş fırına, şaka. Neyse onlar orada bekleyecek, boş boş. Hadi bay bay. Ortalama bir insan için ortalama bir... Ne diyorsun lan? İki kere ortalama bir ortalama bir ortalama. Selam mata ada dedi.
Hı hı.
Selam mantar ve zeytin ve kümkümse
<laughs>
ve kümkümse mümkün.
Hmm.
Mantar ve zeytin. Tamam kümküm. Boşa gitti onlar, gördün mü? Mantar ve zeytin. Bak ekmeğimiz bitince ne oluyor? Yapamıyoruz değil mi? Ben o ekmekleri boşa harcadım mı demin? Harcadım. Ne, neyli pizza dedi o?
Mantar ve zeytin.
Mantar ve zeytin. Hmm, yarım demedi bu arada. O yüzden kafama göre koyuyorum. Kafama göre koyuyorum. Lan hadi.
Sarışın. Dur bunları çöpe atacağız zaten şimdi. Çöp var şurada. At. Git. İsraf oldu bak. Ha, hadi. Gitsin şu çöpe. Hadi gel artık gel Allah rızası için ya. O ekmekleri koymakla çok büyük yanlış ettim. Ha. Çok kötü kestim pizzayı. Bakalım beğenecek misin? Teş teşekkürler dedi ve gitti. M- Mutlu müşteri on bir.
Evet.
Gün on beş, tamam, o malzemeler açıldı. Tamam. Bak dolma biberi açıldı. yüz lira.
Kaç dakika oldu? on üç dakika oldu.
Ne?
Yayınlayabiliyor muyuz on üç dakika?
Yayınlarız ya.
Çok uzun değil mi?
Bu videodan bu kadar olsun.
Hı hı.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı unutmayın çocuklar. Sigma adanız burada olacak. Takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğenilerinizi bekliyoruz. Ayrıca adanız size sürprizleri devam edecek. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.